Merhaba şekerler. Şimdi büyük harflerin kullanıldığı yerler hakkında bir etkinliğimiz var. Onu yapacağız. Ve bize ilk başta bir uyarı da bulunmuş. Yer isimleri büyük harfle başlar diyor. Evet, yer isimleri özel isimdir ve büyük harfle başlar. İlk etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki sözcükleri okuyunuz. Yer isimlerini kırmızıya, kişi isimlerini maviye boyayınız demiş. Bakalım, Ankara. Ankara yer ismi mi, kişi ismi mi? Tabii ki bir ilimizin adı, başkentimizin adı, bir yer ismi. O yüzden kırmızıya boyamamız lazım. Çocuklar, ben boyadığım zaman tamamen kapanıyor. Sadece yuvarlak için alacağım ama sizler boyayın burayı. Murat. Murat yer ismi mi, kişi ismi mi? Evet, kişi ismi ve maviye boyamamızı istemiş. Ben de mavi çerçeveye aldım. Kedi yer ismi mi, kişi ismi mi? İkisi de değil. O zaman boyamıyoruz. Peki Furkan yer ismi mi, kişi ismi mi? Evet, kişi ismi ve maviye boyadık. Peki halı yer ismi mi, kişi ismi mi? Tabii ki değil. İkisi de değil. Türkiye yer ismi mi, kişi ismi mi? Evet, yer ismi. O yüzden kırmızıya boyayacağız. Diğerlerini de sizler yapın. Yaptıktan sonra mutlaka benimle paylaşın çocuklar. Şimdi yandaki etkinliğe geçelim. Aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin kullanımı ile ilgili hatalar yapılmıştır. Bu sözcükleri örnekteki gibi işaretleyiniz demiş. Teyzemin oğlu Selçuk Malatya'da yaşıyor. Evet, bakın Selçuk özel isim çünkü kişi ismi büyük harfle başlamalı. Malatya'da diyor, Malatya yer ismi ve büyük harfle başlamalı. Hata yapılmış. Hemen biz de burayı işaretleyelim. İkiye geçelim çocuklar. Evimiz Antalya il merkezine çok yakındır. Cümleye her zaman büyük harfle başlamamız gerekir. Fakat burada başlanmamış. O yüzden hata yapılmış. Hemen işaretleyelim. Antalya yer ismi olduğu için özel isimdir ve büyük harfle başlamalı. Başlamamış, hatalı yazılmış. Evet. Geriye kalanları da sizlerin yapmasını istiyorum. Yaptıktan sonra benimle paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.